Evet efendim, doçent doktor Baki Demirel hocamızla beraberiz. Yalova Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi kendisi. Hocam dedik ki ekonomi patlamış mısır gibi böyle patır patır patlıyor. Şimdi iftar saati olmasaydı bir tane mısır patlatacaktım. Böyle getirecektim kocaman ama
Yani çok çok ilginç,
iftardan önce de olmadı. Ya hocam vallahi şimdi bakıyorum ben, yani her şey patlıyor.
çok güzel bir slogan bulmuşsunuz.
Faiz yükseliyor, dolar yükseliyor. Yani eskiden böyle biri yükselince öbürü düşerdi. Şimdi yükselince hepsi beraber yükseliyor. Yani istihdam yükseliyor, her şey yükseliyor. Ama kişi başına düşen milli gelir düşüyor.
Evet. Yani her şey faizi ve kuru düşük tutmaya çalışmanın sonucu faiz ve kuru daha yüksek seviyelerde olmasına yol açtı. Yani geçtiğimiz 1-2 yılda kuru ve faizi baskılayıcı politikaların sonucunda elbette daha yüksek enflasyon ve daha yüksek döviz kuruyla karşı karşıya kaldık. Ve bunun sonucu olarak da tabii insanların gelirleri artmadığı için tabii pandeminin de etkisi var. Sonuç olarak yoksulluk da arttı ve sizin dediğiniz gibi yani her şey patlarken aslında yoksulluk da patladı. Dolayısıyla dediğiniz şey doğru. Yani ekonomi, slogan doğru. Ekonomi bir patlamış mısır gibi oldu. Her şey patladı ama bu birilerinin daha zengin olmasına, yani zenginlerin servetlerini arttırmasına ama yoksulların ya da orta sınıfın daha fazla yoksullaşmasına yol açtı.
Peki ne yapmak lazım hocam bu aşamada? Yani bir kere tasarruf diyoruz önce. Tasarrufu önce sen devlet olarak yapacaksın ki vatandaş tasarruf yapsın. Vatandaşın tasarruf yapacak hali de yok. Ne yapacağız hocam?
Şimdi bu tasarruf meselesi de ilginçtir. Yani orada da bir yanlış anlaşılma var. Şimdi ben tasarruf yaparsam, yani tasarruflarını arttırırsak bu kişiler için iyi olabilir. Yani ben tasarruf yaptırırsam ve oradan çeşitli varlıklara bu tasarruflarımı yatırırsam ve o varlıkların fiyat hareketlerine bağlı olarak özellikle son dönemde finansal aktivitelerin artması ve varlık fiyatlarının çok yükselmesi bu tasarruf yapabilenleri daha zengin yaptı. Fakat bu benim tasarruf yapmam aslında harcamamam demektir. Ve dolayısıyla ekonomide işler istediği gibi gitmez. Yani ekonomi büyümez. Dolayısıyla burada tasarruf yapmaktan çok tabii tasarrufun nedenini iyi bilmek lazım. Ülkede tasarrufları nasıl arttırabiliriz? Buna bakmak lazım. Bunun da üç yolu var. Bir tanesi dış ticaret fazlası vereceğiz ki tasarruflarımız artsın. Dış ticaret yani cari fazla vereceğiz ki tasarruflarımız artsın. Birincisi bu. İkincisi yani kamu harcamaları arttıkça aslında tasarruflar artar. Kamu harcaması arttıkça tasarruflar artar.
Evet.
Yani bu iki biçimde gerçekleşebilir. Yani yurt dışı tasarruf artışının iki yolu vardır. Bir tanesi cari fazla vermek, diğeri de kamu açığı vermek. Yani tam söylenenin aksine, yani kamu tasarruf etsinden ziyade kamu açıkları karları arttıracağı için tasarrufları arttırır. Yine cari fazla karları arttıracağı için tasarrufları arttırır. Buradaki kastettiğimiz şey budur. Ve tasarruflar bir sonuçtur. Aynı zamanda tabii yatırımlar arttıkça tasarruflar artar diyoruz biz. Dolayısıyla burada istihdamı, yatırımı arttıracak politikalar tasarrufları arttıracaktır. Ama bunun yolu tabii şey değildi. Bu böyle olmadığını da gördük. Yani Türkiye ile Amerika arasındaki önemli bir fark da bu. Türkiye'de bir kredi genişlemesine dayalı bu krizden çıkış politikası izlendi. Bu tabii krediler şöyle belli bir süre ödeneceği için aslında harcamaları değil bir sonraki dönemki tasarrufları arttıracaktır. Ve bu krediyle yapılan harcamalar tabii şeydir, geçici olduğunda bunu yatırımcılar bilir, yani üreticiler bilir. Dolayısıyla bunlar stoklarını azaltırlar, yatırımlarını arttırmazlar. Bu şeyde önümüzdeki dönemlerde de bu krediler ödeneceği için ki bunlar nereden ödenecek? Tasarruflardan ödenecek. O da harcamaları azaltacağından tüketici kredileri ile büyüme çok istikrarlı değildir ve sürdürülebilir değildir.
O şişman bir vücut olur, hantal bir vücut olur ve hareket kabiliyetini kaybeder hocam.
Yani evet, evet yani şimdi kesinlikle şimdi yaşadığımız süreç, yani o geçen seneki ikinci çeyrekteki o sert daralmayı telafi etmek için uygulanan politikalar evet ekonomiyi hormonlu bir şekilde büyüttü ama bunun tabii vücudu hormonlu bir şekilde büyütünce başka yan etkileri ortaya çıkıyor. O yan etkilerden bir tanesi de kurdaki artış ve bilançoların bozulması ve elbette kurun enflasyon geçişkenliğiyle birlikte enflasyondaki artış oldu. Tabii %5 hedefi var biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın orta vadeli. Bu %5 hedefte aslında şeyin ücretleri baskılamak için oluşturuldu. Yani ücretleri baskılamaya neden oluyor. Yani ücretler bu kadar artmadığı için ama buna mukabil kur arttığı için Enflasyon arttığı için insanlar aslında gittikçe yoksullaşıyorlar. Yani orta sınıfta yoksullaşıyor. Çünkü gelir yaratmıyoruz. Ve onları daha fazla borçlandırıyoruz ve ekonominin borçları da artıyor. Dolayısıyla artık evet büyümüş ama daha borçlu, daha yüksek enflasyonlu ve para birimi daha fazla değer kaybetmiş bir ekonomiyle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Şimdi yarın Perşembe günü Merkez Bankası Başkanı Para Piyasaları Kurulu açıklamasının arkasından faiz oranını muhtemelen değiştirmeyecek. Yani inanın ben de çok sıkıldım her ay aynı muhabbeti yapmaktan ama yani tek silahınız faiz varsa elinizde o silahınızla bir gün gelir kendinizi vurursunuz. Bugün yapılan aslında şey bu. Bir Merkez Bankası faiz oranıyla, faiz silahıyla siz para politikalarını düzenleyemezsiniz. Değil mi hocam? Yani başka araçlar da var burada.
Daha doğrusu enflasyonun çözümü şey değildir. Yani faizle enflasyon ilişkisini o kadar büyütmemek lazım açıkçası. Ve faizler de bir sonuçtur. Yani dolayısıyla enflasyonla mücadele işi ve ekonomi büyümeyle mücadele ya da ekonomi büyümede istikrar sağlama, bunlar para politikasının konusu değildir. Bunlar aslında maliye politikasıyla çözülecek bir şeydir. Ve enflasyonun aslında kök nedeni de kurlardır. Yani döviz kurundaki artıştır. Ve tabii ve sürekli enflasyon başarısızlığının yol açtığı bir atalet vardır. Aynı zamanda da insanlar yoksullaştıkça tabii bunun sonucu olarak tüketim mallarının toplam içindeki harcamalar içindeki payı, özellikle tarımsal malların toplam harcamalar içindeki payı artmaktadır. Bu da tabii aslında hissedilen enflasyonun daha yüksek olmasına neden olmaktadır. Sepeti insanların gerçekte ne tükettiği, gerçekte tükettiği mallardan oluşturmazsanız TÜFE'nin enflasyon sepetini ve ağırlıkları buna göre belirlemezseniz o zaman hissedilen enflasyonla manşet enflasyon arasında fark açılır. Bu aslında enflasyonun yanlış hesaplandığının, yanlış sepet kullanarak hesaplandığının bir şeyidir, sonucudur belki. Oranları da bu bağlamda değiştirmek gerekebilir.
Hocam bir de üretim enflasyonuyla tüketim enflasyonu arasında resmen iki kat fark oldu.
Tabii onun da bir şey etkisi olacaktır yani tüketici fiyatlarına etkisi olacaktır ama tabii birebir bir etki değildir bu. Yani orada bir geçişkenlik vardır ve bunun süresi vardır. Yani aynı anda geçmez. Bu talep koşullarına, o şeyin firmanın ya da endüstrinin bulunduğu rekabet koşullarına bağlı olarak üretici fiyatlarının tüketici fiyatlarına yansıması değişir. Ama %20'ye yakın bir şey vardır ortalama olarak diyelim, bir geçişkenlik vardır. O da elbette gelecek enflasyonu arttıracaktır. Şimdi bir de şöyle bir söylem var. Tabii ülkenin risk primi de yüksek ama bunu dikkate almadığınızda <clears throat> ve yani enflasyonu doğru biçimde hesaplamadığınızda veya insanların yaşadığı enflasyonu, hissettiği enflasyonu doğru bir şekilde hesaplamadığınızda Türkiye'de reel faiz var, yüksek yani pozitif ve dolayısıyla Merkez Bankası önümüzdeki günlerde enflasyon faiz oranını düşürebilir. Yani Ağustos'ta, Eylül'de gibi söylemler ortaya çıkıyor ama ben bunları doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani Merkez Bankası şu anda yani döviz kuru artma eğilimindeyken ve özellikle dünyada da enflasyon hala yüksekken ve emtialar hala yüksekken ve maalesef Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu kadar borçlu bir ülke ve rezervlerini düşük olan bir ülkeyken faizi düşürmeye kalkarsa bunun sonucu daha yüksek bir faiz, daha yüksek kur ve daha yüksek enflasyon olabilir. Dolayısıyla bence belli ve yüksek bir pozitif faizde kalıcı olmak ve kuru gerçekten %4-5 seviyesine ilk etapta indirmekte yarar var. Ve ondan sonra da bu şeyi tabii vergi politikasını iyi düzenlemek gerekiyor. Dolaylı vergilerin de enflasyon üzerinde etkisi var. Yani toplam vergiler içerisinde dolaylı vergilerin ağırlıklı olmasının da enflasyon içerisinde etkisi var. Dolaylı vergileri de azaltmak gerekiyor ve gelir vergilerini ve kurumlar vergilerini toplam vergiler içindeki payını yükseltmek gerekiyor. Ve tabii daha sonra bir ekonomide yapısal dönüşüme de ihtiyaç var tabii. Üretim yapısını değiştirmek lazım. Daha sermaye yoğun, teknoloji yoğun üretime geçmek lazım ama bunun tek başına olacak bir iş değil. Yani burada kamu yatırımları ve kamunun bunları destekleyici politikalarına ihtiyaç var.
Şu anda kısa vadede Türkiye'nin hani bana göre en önemli yapması gereken şey şu: vatandaşlarını aşılaması lazım. Aşıyı nereden bulursanız bulun, bu aşıyı bulun ve vatandaşları aşılayın. Vatandaşı aşılamazsanız dükkanları aç kapayla bu iş çözülmez. Al işte yani bir şey var, bir organizasyon yönetim zafiyeti var. Yani önce kapatıyorsunuz, sonra züccaciyeci, kırtasiye, berber vesaire işte ne bileyim ufak tefek yerler kapanıyor. Aynı ürünler büyük marketlerde satılıyor. Sonra bugün genelge çıkartıyorsunuz, onları da yasaklıyorsunuz. Ya bunu niye önceden düşünmüyorsunuz? Yani bunu bile yapamıyorsanız siz milleti nasıl aşılayacaksınız? Kapanmak çözüm mü?
Yani tabii uzun uzun süreli bir çözüm değil veya kapandığınız zaman gelir yaratmalısınız ki insanları daha da yoksullaştırmayasınız ve talebi canlı tutabilirsiniz yani. Ve tabii çok borçlar var tabii. Bu borçların da bir şekilde halledilmesi lazım. Yani hem özel kesimde, hane halkı ve firmalar bağlamında, özellikle de küçük ve orta ölçekli işletmeler bağlamında ki bu iki kesim, yani hem hane halkı hem de firmalar bu faize daha çok, faizdeki yükselmeye karşı daha duyarlıdırlar. Dolayısıyla aslında bir taraftan kuru baskılamak için yüksek reel faiz vermek gerekiyor ama bir taraftan da yüksek reel faizin hem hane halkı hem de küçük orta ölçekli firmalar üzerinde olumsuz etkileri olacaktır. Bunu telafi etmek için de kamunun destekleyici politikalarına ve gelir yaratıcı politikalarına ihtiyaç var bence.
Peki şu anda hocam, yani hükümet geçen sene yapsaydı çok bir anlamlı olurdu. Siz de platformunuzda dile getirdiniz geçen sene. İşte ben de Dünya Gazetesi'ndeki köşe yazımda yazdım. Mart ayında eğer para bassaydı, TL'yi vatandaşına dağıtsaydı, hane halkına para girseydi, esnafın kirasını ödeseydi ve ondan sonra kapansaydı biz çok daha güçlü çıkardık. Ve o dağıttığı para bence ülkeye çok büyük bir enflasyon da yaratmazdı. İnsanlar çünkü en azından hayatta kalırlardı, normal günlük harcamalarını yapabilirlerdi ve böylelikle üretim de bir şekilde devam etmiş olurdu. Ama bugün yapacağı acil çözümler nedir?
Yani pek tabii, yani o dönemde eğer gelir yaratabilseydik hane halkına ve borçları tasfiye edici politikaları düşünebilseydik bu daha farklı olabilirdi bugün. Şimdi burada yatırım için bir de yanlış bakıyoruz olaya. Yani yatırımları belirleyen şey faiz değildir. Yani faizsiz, yatırımların faizi duyarlılığı aslında düşüktür. Yatırımların talebe duyarlılığı yüksektir. Burada da talebin nereden geleceği önemli. Yani siz tabii eğer bu salgın krizini iyi atlatamazsanız ve bunu destekleyici maliye politikaları üretemezseniz o zaman ekonominin büyümesi ya daha fazla borçlandırarak geçen seneki gibi veya dış talebin olmasını bekleyeceksiniz. Ya bizim de en büyük ticari partnerimiz Euro bölgesi ve İngiltere. Şimdi oralarda bir düzelme belki bizim için bir talep ve dolayısıyla da yurt içinde yatırım fırsatı yaratabilir. Fakat bizim gene cari dengeyi, yani yurt içindeki karları daha fazla düşürmememiz lazım. Cari açığı daha fazla vermememiz lazım. Bunun da yolu aslında büyük ölçüde turizm gelirleri. Fakat eğer siz tabii salgınla baş edemezseniz bu turizm tarafında da çok darbe yiyebilirsiniz ve yine aslında cari açığı dolayısıyla yurt içi tasarruflardaki bozulmayı daha fazla bozulmayla daha fazla karşı karşıya kalırsınız. Ne yapabiliriz kısmına geldiğimizde Yani bu kolay bir iş değil. Yani bu kadar baştan itibaren 90'lı yıllardan itibaren ekonomiyi sermaye hareketlerine çok açık hale getirmişsiniz. Ve çok borçlandırmışsınız. Yani bu süreçte özellikle 2010'dan sonra da yani bu kadar çok borçlu olduk ve bu borçlar büyük ölçüde kısa vadeli borçlarla oluştu ve diğer taraftan da rezervlerinizi kaybettiniz. Şimdi biraz daha finansal olarak daha kırılgansınız. Çünkü hem şeye karşı, yani dışsal şoklara karşı kırılgansınız, hem de gelir yaratamadığınız için hane halkı borçlarının yükselmesi dolayısıyla eğer gelirlerde bir artış olmazsa ve aslında ekonomide bir canlılık olmazsa, KOBİ tarafında da baktığımız zaman bu sefer yurt içinde de bir finansal risk yaratabilirsiniz. Bunları çözmenin yolu şeydir, yani bu borçları bir şekilde tasfiye etmek gerekiyor. Yani bu borçlardan kurtulmak gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? Kamu bunu sağlayabilir. Borç tasfiyesini veya işte şimdi bu borç tasfiyesinin de yolu birilerinin borcu diğerinin tasarrufudur. Dolayısıyla zenginlerin tasarrufunu kullanmak gerekiyor. O da servet vergisidir. Yani bir diğer şey de tabii tarımı daha fazla desteklemek gerekiyor. Bunun çeşitli yolları var. Kooperatifçiliği de özendirmek bu bağlamda etkin olabilir veya tarım ürünleri üzerindeki aracılık faaliyetlerini azaltıp daha fazla regülasyon getirebilirsiniz. Veya doğrudan devlet üretici ve dağıtıcı konuma gelebilir. Yani bunlarda da hiçbir mahsur yok.
Peki hocam siz...
Ama enflasyonun düşürülmesi için mutlaka reel faizlerin belli bir süre, çok uzun süre, yani bir yıl belki kalıcı ve yüksek şekilde oluşması lazım. Ama ben de şurada yanlış anlaşılmasın. Ben yani faizlerin yükselmesine karşıyım. Burada faizler şöyle olmalı elbette. <clears throat> Yani büyüme oranından daha düşük olmalı reel faiz ama kur şoku yaratmayacak kadar da yüksek olmalıdır.
Peki hocam şimdi zaten dar gelirli bitmiş durumda şu anda. Yani bunun şu anda desteğini kaybetmiş durumdasın. Bir de şimdi parayı nereden bulacaksın? Ya dış borç bulacaksın uygun krediyle, bunu bulamıyorsun. Çok yüksek faiz veriyor. Çünkü senin siyasetine güven. Ekonomik sorunların çözümü Türkiye'de sorunu ekonomide yatmadığı için sorun siyasetin içinde. Siyaset kaynaklı bir ekonomik kriz var. O zaman servet vergisi dediğiniz zaman şu anda bugünkü ortamda zenginleşen bir grubu da karşınıza almış olmuyor musunuz? O zaman komple karşınıza geçiyorsunuz. Bütün toplumu karşınıza alıyorsunuz.
Yani öyle ama başka bir yolu da yok. Yani bunu bir şekilde çözmek gerekiyor. Bu borçları tasfiye etmeden, yoksulluğu azaltmadan, yani ekonomide gelir dağılımını düzeltmeden enflasyonda başarı sağlamak zor veya istikrarlı bir büyüme sağlamak zor. Bu karşına alıp almamaktan çok bir yöntem olarak, bu borçların tasfiyesinin bir yöntemi olarak, yoksulların borcunun silinmesinin bir şeyi olarak, yöntemi olarak servet vergisi önemli bir silah olabilir ama Sami Bey tabii bunu Türkiye değil, dünyada da aslında orta gelir lider gittikçe yoksullaşıyorlar. IMF'in son söylemlerinde de bunu görüyoruz. Amerika Maliye Bakanı'nın son söylemlerinde de bunu görüyoruz. Dolayısıyla bu servet vergisi hikayesini tüm dünya yani servet vergisini uygulamalı. Hatta bu bağlamda gelir dağılımını düzeltmek için mülkiyet haklarında belli sınırlamalara da gidilebilir diye düşünüyorum. Ya da gidilmelidir.
Hocam valla bu son söylediğiniz son 5 dakika hepsinin altına çiziyorum da son söylediklerinizin altına böyle çift imza, double imza atıyorum. Ama servet vergisi değil, adamların vergisi siliniyor hocam.
Öyle, öyle, öyle.
Şimdi sen vergi alalım diyorsun, adamların vergi borçları siliniyor.
Maalesef. Öyle, maalesef. Yani yanlış, yanlış, yanlış şeyler var.
Yani
Harcama eğilimi yüksek olan
adamın ödemesi gereken vergiyi siliyor yani yükümlülüğünü atıyor ama senden benden telefondan, arabadan, oradan buradan bindiriyor.
yani şimdi şeyde Murat Batı Hoca o sizin söylediğiniz gibi düşünüyor. Yani bu servet vergisi gönlü zenginlerden alınırsa uygulanır diyor.
<laughs>
Yani tabii bu yani böyle olursa tabii çok da anlamı olmayacak yani servet vergisi.
Hocam kim parasından vazgeçer? Gözünüzü seveyim, kimse geçmez.
Evet.
Para parayı çeker hocam. Para parayı çeker.
Öyle, öyle ama işte dediğiniz doğru yani ben de onu diyorum yani tasarruf sahipleri daha fazla zengin oluyor. Yani tasarruf edebilen kesim.
Aynen öyle. Bizim tasarruf edecek bir şeyimiz kalmamış hocam.
İşte o borçların ama bize de borç kalıyor. İşte o borçların tasfiyesi için de tasarruf edenlerin tasarruflarından bir miktar almakta yarar var.
Ah ah. Vay anam vay. Hocam görüşmek üzere. Güzel bir yayın oldu.
Görüşürüz Sami Bey. Benim için de, benim için de.
Bizi bırakmayın hocam. Arada böyle misafirimiz olun. Biz de size misafir olalım. Siz bize misafir olun.
Her zaman, her zaman Sami Bey.
Bilgi paylaşıldıkça güzelleşir ve paylaşıldıkça büyür. Biz de bilgiyi büyütmek adına bu kanalı kurduk. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Beğenin lütfen. Hiç abone gelmiyor bak.
Evet, evet, burada tüm öğrencilerime de tavsiye ederim. Burada birçok iyi
Oley! Gençlik bizimle beraber hocam.
Birçok yapalım.
Görüşmek üzere. İnşallah benden de söz olsun. O genç kardeşlerime ben de güzel bir konferans verme sözünü vereyim buradan. Okullar açılsın.
Tamam.
Yüz yüze böyle güzel bir konferans yapalım.
Tamam.
Görüşmek üzere hocam.
Çok iyi.
İyi akşamlar.
Selamlar, selamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın efendim.